Evet, Myers ve Briggs'in tip teorisi, psikodinamik kariyer danışması yaklaşımlarının sonuncusu ve dördüncüsü. Briggs'in ve Myers'in tip teorisi aslında diğer üç psikodinamik kuramdan biraz farklı. Kişilik tiplerinin analiz edilmesi ve bu kişilik tipleriyle mesleklerin eşleştirilmesi mantığına dayanıyor. Onun psikodinamik olmasının sebebi MBTI diye bir kişilik testini kullanmaları ve bu MBTI kişilik testi Jung teorisine göre kolay ölçülebilen, ayırt edilebilen kişilik özelliklerini ortaya çıkarıyor. Tabii bu baktığımızda Jung'un kişilik teorisi iki kişilik tutumu, biri dışa dönüklük, öteki içe dönüklük olmak üzere dört tane de işlevden oluşuyordu. Düşünme, duyumsama, sezme ve hissetme şeklinde. Dolayısıyla buna Myers ve Briggs yargılama ve algılamayı ekleyerek bir MBTI formunda 93 madde ile bireyin kişilik tiplerini belirleyebiliyorlar. Bu MBTI bataryası 1999 yılında 94 madde şeklinde Soyuç tarafından Türkçe'ye de çevrilmiş. Şimdi tip teorisine göre baktığımızda bireyin aslında dikkatini nereye verdiğine bağlı olarak, yani dış çevredeki nesnelere ve kişilere mi veriyor, yoksa dikkati daha çok kendine ve öznel yaşantılarına mı veriyor? İki tutumdan bahsediyoruz. Bununla bağlantılı olmak üzere bunlarla iç içe geçecek şekilde de 4 tane işlevden bahsediyoruz. 4 işlevimiz duyumsama, sezgi, düşünme ve hissetme şeklinde. Bu 4 işlevin 2 tanesi algılama şeklimizle, yani dünyayı nasıl algılıyoruz? Dünyayı somut gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz şeylerle, yani duyu organlarıyla algılıyorsak duyumsama. Daha çok duyu organları dışında sezgilerimizi akıl yürütme ve soyut düşünerek algılıyorsak, dolayısıyla duyumsamayı somut algı, sezgiyi soyut algı şeklinde düşünüp bu iki duyumsama ve sezgiyi algılama şekli olarak düşünebiliriz. Düşünme ve hissetme ise karar verme şeklimizi oluşturuyor. Dolayısıyla rasyonel, mantıklı kararlar mı veriyoruz düşünerek, yoksa duygusal kararlar mı veriyoruz? Ona bakmak lazım. Dolayısıyla bütün bu iki tutumun ve dört işlevin etkileşimi sonucunda ortaya bir kişilik çıkıyor. Bu kişilik tiplerini Briggs ve Myers algılama ve yargılama ile de kombine ederek 16 kişilik tipi ve bunlara uygun meslekler eşlemesi mantığına dayandırıyorlar kuramı.
Baktığımız zaman bu iki tutumu, dört işlevi ve Briggs'in ve Myers'in eklediği, yaşam düzenleyici şekilde eklediği yargılayıcı ve algılayıcı yaklaşımı ya da anlayışları kişilikte şöyle özetleyebiliriz. Dışa dönüklük ve içe dönüklük dediğimiz zaman aslında burada bireyin dikkatini nereye verdiğine bakmamız gerekiyor. Eğer birey dış dünyadan enerji alıyorsa, önce konuşup sonra düşünüyorsa, konuşup tartışarak, etkileşimde bulunarak öğreniyorsa, çevresindeki kişilerle ve nesnelerle eylem odaklı biraz davranıyorsa, işte ve özel yaşamlarında inisiyatif almaya hazırsa bireyin dışa dönük olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla dışa dönük, nesne ve insanlarla etkileşimsel, eylem odaklı, inisiyatif alıcı bir duruma sahip. İçe dönükler ise dikkatleri kendilerine dönüktür. Enerjilerini kendi iç dünyalarından alırlar. Dolayısıyla önce düşünmeyi sonra konuşmayı tercih ederler. İçsel zihinsel süreçlerle daha iyi öğrenirler. Dolayısıyla bireysel öğrenme, düşünce odaklıdır bu içe dönüklük. Önemli ölçüde sadece kendileri için önemli olan konularda inisiyatif almayı tercih ederler. Şimdi bu iki tutum. Geri kalan işlevleri ise duyusal ve sezgiseli algılama odaklı düşünmemiz lazım. Duyusallar gerçek somut konuları severler. Spesifik gözlemler ve hatırlamalara dayalı öğrenirler. Şu anda neler olduğuna odaklıdırlar. O zaman gerçek, somut, pratik konulara önem verirler. Dikkatli karar verirler. Teorileri pratikte uygulama yaparlar, anlarlar ve deneyimlerine güvenirler. O zaman duyusallar somut algı diyebileceğimiz gerçek, somut, pratik, uygulama, deneyim gibi noktalara odaklanıyor algı şekli olarak. Sezgiseller ise soyut algı diyebileceğimiz, dünyayı algılarken teorik, kuramsal, soyut konuları severler. Bütüncül ve global bakış açısına sahiptirler. Gelecekteki olasılıklara odaklı, hızlı karar veren, teorileri anlama, anladıktan sonra uygulama. Dolayısıyla sezgilerine de güvenirler. Dolayısıyla bunlar soyut algı, kuram, teori, bütüncül, hızlı karar verme, teorileri anlama konusunda iyidirler. Dünyayı da teorik düşünerek algılarlar. Diğer iki tutumumuz düşünsel ve duygusaldır. Burada da karar verme dememiz gerekiyor odağa. Karar verme dediğimizde düşünsel karar verme, her kararda ve seçimde mantıksal sonuçları düşünerek karar verirler. Objektif davranırlar, koşulları analiz ederler. O zaman mantık, düşünme, objektif, koşulların analizi, sebep-sonuç ilişkisi ve adil ve eşitlik gibi kavramlarla ön plana çıkar kararları.
Duygusal karar verenler ise, duygusal işlev ise kendileri ve çevredekiler için neyin önemli olduğuna ortak değerlere göre insanlarla empati kurarak, herkesi memnun etmeye çalışarak, adil olarak herkese birey olarak davranmaktır. Dolayısıyla burada baktığımızda kararlar, değerler, empati, insan ve insanları memnun etme üzerine kurulmuştur. Şimdi bunlara ek olarak Briggs ve Myers yargılayıcı ve algılayıcı olmak üzere iki işlev daha eklemiştir. Bunlar yaşamı düzenlemeyle ilgilidir. Yargılayıcılar plan, düzen severler. Yaşamları planlıdır, düzenlidir, sistematik ve metodiktir. Dolayısıyla sürprizlerden ve son dakika gelişmelerinden hoşlanmazlar. Dolayısıyla plan önemli, düzen önemli, metodoloji önemli yargılayıcılar için. O anlamda sistematik çalışıyorlar, sonuç odaklı oluyorlar ve belirsizlik ve son dakika gelişmelerinden çok hoşlanmıyorlar. Algılayıcılar ise daha esnek, daha spontane, yaşamı kontrol etmek değil, deneyimlemek ve anlamak isterler. Bu kişilerin detaylı planları ve kararları sınırlayıcı bulduklarını görüyoruz. Bunlar çok sistematik değiller, değişime açık ama adaptasyon güçleri yüksek, süreç odaklı bireyler olarak karşımıza çıkabilir. O zaman biz şöyle düşünmeliyiz. Enerjimizi neye yönlendirdiğimize göre, yani kendimize yönlendiriyorsak, enerjimizi iç dünyamızdan alıyorsak, dikkatimiz öyleyse içe dönüğüz, dış dünyaya dönük, dış dünyadaki nesne ve insanlara dönüksek dışa dönüğüzdür. Bu bizim iki tutumumuz. Dolayısıyla içe dönüklüğü, dışa dönüklüğü değerlendirirken böyle bakmak lazım. Duyumsal ve sezgisel işlev, algıyla ilgili ise bilgiyi ne şekilde almayı ve işlemeyi tercih ediyoruz. Dolayısıyla somut, gerçek, pratik, uygulama ve deneyimle şu ana odaklı alıyorsak ve işliyorsak bilgiyi, duyularımızla hareket ediyorsak duyumsal. Dolayısıyla biraz daha teorik, kuramsal düşünerek, aralarda düşünsel bağlantılar kurarak bakıyorsak sezgisel almaya tercih ediyoruz demektir. Bu algı biçimimiz. Kararlarımızı nasıl veriyoruz? Düşünce odaklı mıyız yoksa his odaklı mı karar veriyoruz? Dolayısıyla düşünce ve hissetmeyi de karar verme ile kodlamamız gerekiyor. Peki hayatımızı nasıl düzenliyoruz? Son derece planlı, düzenli, sistematik ve metodolojik miyiz? Sonuç odaklı mıyız? Sürprizlerden veya belirsizliklerden hoşlanmıyorsak, plan, düzen, sistematik hareket ediyorsak o zaman yargılayıcı. Ama planları sınırlayıcı buluyorsak, süreç odaklıysak, dolayısıyla süreçlere daha uygun ve daha çabuk adapte olabiliyorsak o zaman algısal özelliğe sahibiz demektir.
Dolayısıyla baktığımızda bu biçimde iki ana tutumun belirleyiciliğinde bu ana tutumların düşünsel, duygusal, sezgisel işlevlerle ve Briggs'in eklediği gibi algısal ve yargısal işlevlerle ilişkilendirerek ortaya bir kişilik tipi çıkmaktadır. Dolayısıyla bu kişilik tipine göre hareket ediyoruz. Bir sonraki derste de bu 16 kişilik tipinin aslında ne türlü etkilerle, ne türlü mesleklere yöneldiğini daha sonra inceleyelim.